Emlak rayiç bedelleri bildiğiniz gibi her 4 yılda bir belirleniyor. Bu artışın yasal zemini 2024 sonunda yayımlanan düzenleme ile %43.93'lük bir artış sınırı belirlenmişti. Ancak belediyelere ayrıca ek düzenleme yapma keyfiyatı da bırakılmıştı. Meclis kararlarına göre 5 hatta 10 katı üzerinde rayiç artışlarına neden oluyordu. Bir müjde olarak bunu sizlere iletmek istiyorum. Emlak vergilerindeki fahiş artışlara sessiz kalınmadı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen önergeyle 2026 yılı bina ve arazi vergi değerlerine üst sınırı getirildi. Yapılan düzenlemeye göre 2026 yılı bina ve arsa vergi değerleri 2025 yılına ait vergi değerlerinin iki kat fazlasını geçemeyecek. Konutların vergi oranı büyük şehirlerde binde 2, büyük şehir olmayan yerlerde binde 1, iş yerleri için büyük şehirlerde binde 4, diğer illerde binde 2, arsalar için büyük şehirlerde binde 6, diğer illerde binde 3, araziler için büyük şehirlerde binde 2, diğer illerde binde 1 üzerinden hesaplanacak. Bir küçük örnek vererek hesaplamanın nasıl yapıldığını da sizlere aktarmak istiyorum. 1 milyon TL üzerinden 2000 TL emlak vergisi ödeyen bir tüketicimiz 2026'da 3 milyon değer üzerindeki en fazla 6 bin lira ödeyecektir. Yani kısaca bu kanunu kötüye kullanmak isteyen bazı belediyelerin bu hevesleri kursaklarında kalmıştır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.